Bak. Oo, Kerim abininkine bak bak bak.
Acı güzel bir tane çöktü. Çektirdin mi lan?
Elimden kaçırdım.
Başına tepeden niye lan?
Lan mı?
Allah!
Al oğlum bir de sen de.
Kendi kendimize vurduk lan.
Şu şu?
Abi o
Şuraya gir. Hadi Murtaza olduğun yerden gir. Olduğun yerden gir baksana.
Bacanak ben şu torbaya Kerime.
Size dedim iki torbaya da getirin dedim.
Adam şey etmeyeceğim. Şu, şu torbaya döndüreceğim.
Nefes kalmadı
Mehmet abi.
Lan bu balığın kuyruğuna bak hele.
da. Kuyruğu yok, kuyruk yok.
Ee, gelmiş ısırmışlar beni.
Ana!
Şey ısırmış.
Alamadım ya.
Saldırıya uğramış olabilir küçükken.
Hacı. Alamadım, biraz derinleşti.
Şöyle gitti.
İleri gitti. Tam Kerim'le karşı karşıya geliyor herhalde.
Adamlar ne güzel suyun içinde sessiz sessiz uyurlarken adamların yerle yeksan ettiniz var ya.
Abari Kerim. Bir balık.
Balığı ileri gittik.
Dur lan.
Dalı ileri gitti. Lan ayağımın altından temiz temiz alıyordum ya.
Murtaz, Murtaza'ya bak hele.
Ben bir şey etmiyorum
Öyle balık mı yakalanır hiç?
Bacanak ayağımın altından temiz temiz alıyordum.
Yürü. Dal.
Ben bayanak yerimi temizliyorum. Bir şey etmiyorum ki.
Adamlar bak bir dalıyor bir çıkartıyor balığı, iyi bak şimdi. Bak şimdi ikisi de çıkartacak bak. Görüyor musun?
Oraya da zaten balık oraya doğru gitti.
Seçip seçip aldım balığı kaçıracaklar.
O tarafa doğru vardı.
Yok lan.
Balık oraya doğru geldi ha.
Ben de alıyorum.
Balık burada lan.
Ben de alıyorum hacı.
Hadi dal. Ben de sizin oraya doğru geldi balık. Oradan alıyorum zaten. Uzağa gitti balık.
Ulan abi burada böyle balık var mıydı ya?
Yok.
Vallahi.
Akşam ev diyece balık mangal yakındı.
Kerim senin oradan gidilir ancak. Benim elim yetişmiyor balığı. Elliyorum ama balığa giriyor.
Balık aldın mı? Al bakalım al.
Oo.
Getirdim almadığında.
Ramazan da aldı.
Ulan abi şöyle içine tam içine kafayı sokuver ha.
Oradan yer yok mu lan? Var lan.
Bacanak Kerim belletmiyor ki.
Ya gir ya Kerim.
Mehmet sana kışlık balık da.
Oo, Hacı abi şöyle bir kaldır bakayım. Hacı abininki bir tık büyük gibi.
Düşecek.
Ama pardon abi, pardon Mehmet abi. Pardon Mehmet abi.
Dur lan. <laughs> Lan tişörtü yık. Tişörtü yırtar dur.
Ben, ben, ben duruyorum bacanak.
Bir şey diyeyim mi?
Aa kaçtı.
Allah be, zıpladı o dışarı. Tüh.
Balık. Şunun ta dibinde. Hadi şuraya da alsana lan.
Alıyorum oradan çıkar alıyorum zaten ben ileriye gitti balık.
Nasıl zıpladı dışarıya?
Uzanamıyor mu?
Uzanıyorum uzanıyorum ta gidiyorum oraya doğru. Üşüdüm.
Kerim gel.
Da.
Dur. Dur bacana.
Bacanak tek elimle çıkartıyorum bunu ben.
Mehmet var arada ha.
Dur bacana alamadım. Tamam bırak.
Al.
İçinde, içinde. Müdürüm ver torbayı. Bir dakika.
Bir torba olsa olacakmış. Bir oraya bir buraya.
Balık şunun burada, şunun yanına tut yanına.
He ya. Adam tek anda giriyor.
Biraz daha sen de.
Nereye bırak? Şuradan mı alıyorsun?
Şuradan şöyle şu ileriye bak gideceğim.
Bak kendi kürdü yurda kudu diyeceğin.
Bizi kovar buradan artık ya.
Ha.
Allah Allah be.
Şu aşağıda da öyle bir muzla var da bırak ayaklar şurada bak.
Gir.
Haydi balıklar ha. Bırak.
Seçti. Hacı sen de.
Dal bacanak git. Dibi balık hep bunun.
Giriyor.
Bura çok dedi.
Hacı tık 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 ediyor ama <laughs> gidiyor.
Suyu geçi gene en iyi yer orada bacak. Senin burada kalmadı mı?
Ne kalmaması lan bura kış lan.
Orada yok bacanak.
Murtaza.
He. Balık şu yukarıya çıkmış.
Geri bak.
Aha. Dur bak.
Olur öyle çok kaçtı.
Balık şu yukarıda lan.
Hangi yukarıda lan?
Dur.
Bırakayım mı? Dur dur tamam dur, dur
Bırakma canım.
Yok lan.
Dur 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 torbayı getireyim.
ben de bırak. Sen bırak sen bırak torba gelsin.
Al abi torbayı şöyle. Al torbayı.
Sen torbaya yaklaştır.
Tut sen torbayı oradan al.
İçine bak. Bir torba daha olsaydı. Bak hele zaten bu şeyi anca alır torba balığı.
Bir torbamız daha var arabada.
Mehmet mi? Durma lan.
Ne oldu lan? Balığımı kaybettim.
O bizim hış ettiğimiz balık kayıp.
Kayıp mı?
Mehmet iki kere dalı bitti.
Şimdi nasıl geliyor bak.
Bak bakalım nasıl çıkartıyor şimdi. Aha bak gördün mü?
Ramazan. Oralara gidemiyor musun bacanak sen?
İleride de ileride. İleriden yukarıya doğru çık.
Dedim lan. Dondu dondu. Dondum dedim bir şey demedim.
İyi üşüdüm.
Tamam işte. Ayağın dibinden mi alıyorsun? Niye diyorsun Mehmet abi?
At. At at at.
Ha? Ay, üstüne basıyor mu?
Bir şey yok.
Niye diyorsun?
Aha, aha, bak ne? Yüzerek dışına çıkıyor.
Bir yirmi tabak bizi buna.
Dalacak mı? Dal. Kerim ne oldu?
Yoruldu.
Dalacı.
Bacanak dondum dur.
Bakın ya. Dur.
Şuraya alak ya.
Bitti.
Yakın
Hani sen... Ne oldu hacı?
Bulamadım.
<laughs> Dur bacanak dur gitme.
Kamerayla bakayım mı?
Boşaldayım da geleyim lan torbada.
Oradan sen epey...
Güzel bir günün sonunda bize geriye kalan balıklarımız.
He. Bunları burada arazide yiyeceğiz diyorsun yani.
Evet. Bol bol bereketli bir av geçirdik. Aha, aha yumurta.
Havyarı gitti.
Havyar gitti.
Yarım kilodan fazla herhalde abi o.
Fazla fazla.
yüz tane var mı öyle? Vardır.
Kaç?
Yok.
Yüz. Fazla.
Sadece yenecek balıkları tuttuk ya, fazla tutmadık. Aslında avlayabilirdik ama ara verdik. Gelecek nesiller de balık görsün diye.
Değil mi?
Tabii canım, her sene geldiğimizde böyle
Bilinçli avcılık.
Her yıl bir sefer yapmış olduğumuz düzenli programımız. Sağ olsun Mehmet kardeşimiz geldiğinde
bizi balıksız koymuyor diyorsun yani.
yok, bizi balıksız değil de organizasyonsuz koymuyor.
He.
Ama adamın biri eksik ya.
Evet.
Kim eksik?
Süleyman.
Ee, iki arkadaşımız eksik.
Ha bir de.
Süleyman Darkay'la Pört Musa.
Süleyman Darıka balık tutmayı pek sevmez ama gelirse şunu yerdi büyük ihtimal.
Musa Soyaslan.
<laughs>
Hı.
Musa Soyaslan'a da selam olsun buradan. Onun için ye- Evet, şimdi de sefasını süreceğiz. Cefasını çektik suda. Yerken de sefasını süreceğiz. Daha olmadı müdürüm. Az bekle Ramazan, şu bir çıksın.
O üstte, üst üste gelmiş.
Şuralarda boş yer var.
Boş yerlere at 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 bekleme.
Ha, beklemesin canım.
Koku geldi.
Bunun da adını hiçbir şey vermez değil mi?
Aynen öyle abi. Bu var ya, bu başka bir güzellik ya. Memleketin sporu bu.
Çok sık yapamasak da.
Yılda bir defa işte ya.
Yani.